Car-Fil'den herkese merhaba değerli karavan severler. Yine yepyeni dört ürünle karşınızdayız. Sizlerden gelen talepleri değerlendiriyor, her geçen gün kendimizi geliştiriyoruz. Bugün bahsedeceğim bu dört ürünün içerik ve faydaları karavan hayatınızı kolaylaştıracak. Nedir bu kolaylıklar? Hızlı depo dolumu, zaman tasarrufu, temiz su. Biliyorsunuz ki Car-Fil sağlığa ve temiz suya çok önem verir. Su kaynaklarımız güvensiz olduğundan her türlü soruna karşı çözüm kaynaklarımız burada. İlk ürünümüzle başlayalım. Ürünümüz Car-Fil Multifonksiyon üç X. Tek ürünle birden fazla sorunu çözebileceğinizi belirtmek isterim. Nedir bu sorunlar? Tüm karavancıların şikayet ettiği, karavan depolarını kirleten kum, yosun, tortu, pislik, çamur ve tabii ki kireç. Bu ürün az önce bahsettiğim tüm problemleri tek başına çözebilir. Kullanımı çok basittir. Size gönderilen ekipmanlarıyla deponuzu temiz suyla doldurabilirsiniz. Gelelim ikinci ürünümüze. Car-Fil çift fonksiyon iki X. Bu ürün yine karavancıların şikayetleri arasında bulunan sudaki kötü koku, kötü renk, zararlı kimyasalları ve kloru yok ederken aynı zamanda on mikrona kadar tortuları ortadan kaldırır. Kullanımı yine bir önceki ürünle aynıdır. Sıradaki ürünümüz Car-Fil Mikron Fonksiyon. Minimal tasarıma sahip fakat oldukça işlevli olan bu ürün ile su deponuzdaki en ince tortuları bile yok edeceksiniz. Su deponuzda mikron bazında temizlik için Car-Fil Mikron fonksiyonu tercih edebilirsiniz. Ve serinin son ürünü olan Car-Fil çift etkili depo dolum filtresi. Yine minimal tasarıma sahip olan bu ürün iki farklı sorunu ortadan kaldırabilen bir üründür. Filtremiz elli mikrona kadar kaba tortuları önlerken aynı zamanda suda bulunan mevcut kireci yok edip yeniden kireç oluşumunu da engeller. Evet, depo dolum filtre serimizin ürün özellikleri bu şekildedir. Karavan yolculuklarınızda su depolarınızı temiz suyla daha hızlı doldurmanız için bu serimizi gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Her zaman söylüyoruz, temiz su en iyi yol arkadaşınızdır.